Evet, karar anına geldik. İrem ailemizi yanıma getirdi. Nasıl geçti?
Çok güzeldi bence.
Güzeldi, iyiydi.
Nasıl evler gezdiniz? Bana biraz anlatın, merak ediyorum ya.
O kadar da değil.
Yani güzel yanları da vardı. Tabii olumsuz yönleri de vardı.
Değerlendireceğiz diyorsunuz.
Tabii değerlendireceğiz.
Sizce?
Bence bu da çok güzel bir evler gördük. Ve şimdi gerçekten bir zor ne?
Karar.
Karar vermek lazım. Evet, çünkü gerçekten zor bir karar.
Evet.
Ya bu arada bir şey söyleyeceğim. Söylemeden gelip çok şanslısın. Sürekli gülen bir eşin var.
Teşekkür ederim.
Sürekli sen de sürekli gülen bir... Ama sen de öylesin ama annen de gerçekten. <laughs> Vallahi çok şanslısın.
Evet, size katılıyorum. O konuda çok şanslıyım. Hayatımdaki bütün hanımlar güler yüzlü.
Evet gerçekten. <laughs> Evet. Şimdi sizin yani anladığımız kadarıyla bir kesin bir kararımız yok.
Henüz karar veremedik çünkü gerçekten gezdiğimiz 4 evde de çok güzel yönler var, olumsuz yönler var. Hepsinin bir kritiğini yapacağız aramızda. Ona göre bir sonuca varacağız.
Bir karar vermeniz için sizi şöyle bir banklara alabiliriz. Bir istişare yapın. Seçin bakalım uzun yıllar hangisinde oturabileceksiniz? Bir hayal edin. Evleri tekrar bir değerlendirin. Sonra yanımıza geleceksiniz ve kararınızı hem izleyicilerimize hem de bize açıklayacaksınız. Sizi buyurun alalım. Birazdan yanımıza karar verdiğinizde gelin, açıklayalım.
Bekliyoruz.
Tamam, görüşürüz.
Heyecanlıyım. Gerçekten evlerim çok güzeldi. Hele bir tanesinin bir artık söyleyeyim görler toz pembe bir şey vardı, holü.
Sen bu tekniği hep kullanıyorsun böyle.
Evet.
Bayanlar varken böyle özellikle pembe evler seçmeye gayret ediyorsun.
Ama çünkü yani sizler de söyleyin, evin başkanı, karar veren merci kadınlar.
Finansör de beyefendi ama.
E tamam ama finansör diyor ki, beyefendiler diyor ki tamam, çünkü eşi ondan daha çok vakit geçiriyor evde.
Gerçi
Tamam diyor, o beğensin diyor. Yeter ki karımın gönlü olsun diyor.
evet, o şaka yapıyorum diye. Hanımlar mutlu, beyler mutlu. Bu kadar. Denklem bu.
İtaat et, rahat et.
Ama bugün ben kazanacağım, haberin olsun. Bu iş bitmiştir.
Bakacağız, onu göreceğiz. O zaman istersen halimizi bekleyelim.
Evet.
Yiğit Bey'in ilk gösterdiği ev için ne düşünüyorsunuz?
Salon mesela ben çok beğendim. Odalar da güzel. Ama mutfak, banyo, manzara bunu hiç beğenmedim aslında.
Aynı şekilde ben de. Mutfağın tezgahı çok dardı. Salon fena değildi ama diğer tarafları olumsuzdu.
Yani evet, ben de katılıyorum. Odalar falan ferahtı ama mutfak biraz, tezgah falan dardı. Ankastresi yoktu. Ama fiyat bir tık diğerlerine göre daha ne bileyim cazip görünüyor.
Peki ikinci evime Yiğit Bey'e ne düşünüyorsunuz?
Yiğit Bey'in ikinci evi güzeldi aslında. Hani odalar yüksek tavanlıydı.
Evet.
Ferahtı.
Evet, duvarlar çok güzel.
Yani salonu özellikle, duvarlar güzeldi.
Manzaralar efsane değil mi?
Manzarası mükemmeldi. Evet.
Ama sadece ben ne beğenmedim bu karanlık odalar.
Evet, salonu güzeldi, mutfağı güzeldi ama diğer iki tane odanın mahremiyeti yoktu yani. Mutfağın zaten balkonu da diğer balkonla dip dibe. Yani ne konuşsak, fısıltıyla konuşsak bile komşumuz duyacak. Yani mahremiyet de çok önemli bizim için.
Evet, evet.
Yani ben o konuda bilmiyorum, kararsızım yani.
Hı hı.
Peki İrem Hanım'ın birinci gösterdiği ev için ne düşünüyorsunuz?
Yani tam ev olarak çok güzel. Ben bunu beğendim ama mesela mutfak beğenmedim ve orada hiç manzara yok. Ben İstanbul'da yaşarken o kadar güzel manzara istiyorum ve orada yani evler hiç enteresan değil bence.
Yani evet, manzarası yok ama odalar genel olarak güzeldi, genişti. Ben bir tek şeyi beğenmedim. Banyosu çok karanlıktı, çok basıktı.
Yok, banyosu benim için iyi ama mutfak ben beğenmedim.
Ben de mutfağı beğenmedim. Çok karanlıktı ve basıktı.
Evet, kadınlar bu işi biliyor.
Doğru söylüyorsun. Zaten o yüzden ben annemi yanıma alalım dedim.
Peki İrem Hanım, ikinci evimin ne düşünüyorsunuz?
İrem Hanım'ın ikinci evi muhteşem. Gerçekten çok güzel.
Evet.
Çok ferah, manzarası da güzel.
Evet. Bayağı büyük de.
Ama evet, çok büyük işte yani onu diyecektim.
Yani evet.
Bize göre çok büyük. Fazla bize. Nasıl temizleyeceğiz, nasıl edeceğiz?
Evet.
Bence gereksiz büyüklükte yani.
Yani evet. Yani bu evim için daha büyük bir aile olsam lazım ve bu bizim biraz zaman var değil mi?
Olsaydı
Gerçekten büyük bir ev. Temizliği, bakımı çok güç olacak.
çok zor olacak. Ama ev de çok güzeldi. Kocaman da bir salonu vardı ya. Futbol sahası gibi.
Evet ve manzara efsane, deniz manzara var. Bu yüzden benim kafam çok karışık ve ben çok kararsız kaldım aslında.
Galiba aşağı yukarı ortak kararımız belli oldu.
Evet, bence de.
Tamam. O zaman Yiğit Bey ve İrem Hanım'ın yanına geçelim. Daha fazla bekletmeyelim onları da.
Evet, bence de. Hadi gidelim.
Gidelim.
Aydın ailesi yanımıza geldi. İrem, heyecan var mı?
Evet, çok heyecanlıyım.
Kalbine bir dokun bakayım. Ritimler nasıl? Yüksek mi?
Her zaman gibi.
Kıta değiştiriyorlar, ülke değiştiriyorlar ve onları İstanbul'da yuva sahibi yapıyoruz. Bakalım hangisini yuva olarak seçiyorsunuz?
Bizim yuvamız. Bizim yuvanız. Yiğit Bey'in de ikinci eve.
Ne? O kadar tatlı söyledi ki üzülemedim.
Yazılı olarak versem bile yeter. Söylemesem bile ben biliyordum zaten. Hatta bunun için haraşo diyorum yani. Çok iyi. O için haraşo. Rusça çok iyi.
Nereden bu kadar iyi biliyorsun? Benim evlerimi gördün mü?
Senin evlerini de gerçekten çok merak ediyorum bu arada. Keşke görme şansım olsaydı. Nasıl evler ayarladın? Deniz manzaralı var mıydı?
Vardı.
Oo, vardı.
Vardı.
Demek ki burada benim satış tekniklerim işe yaradı. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Güle güle oturun.
Sağ olun, teşekkürler.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Sen de artık mutlu olmuşsundur. Oğlun ayağının dibine geldi.
Tabii, nasıl da mutlu olma.
Evet.
Maşallah.
Bölümümüzün sonuna geldik.
Şöyle yapalım mı? Ben ailemizin seçtiği evi çok merak ediyorum. Hem ben de izleyeyim hem de evimizi isterseniz tekrardan bir hatırlayalım.
Şaheser.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın.